Aşkın yerlisiyim.
Gemi ve ben tam kalbimden, yelken açtım gecelerden. Deli deli esen rüzgarım ben, yol yakınken geri dönmem. Ruhum bir gemi ve ben tam kalbimden, yelken açtım gecelerden. Deli deli esen rüzgarım ben, yol yakınken geri dönmem. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben, derinden. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben, derinden. Hayalim büyük beden, üzülmem. Seneye de kurarım ben, düşünmem. Kendimden geçtim aşka düşerken, hem gerçek hem de yarı düşün ben. Ben aşkın zenginiyim, çok sevildim, terk edildim, yine sevdim. Aşk için ölmeli mi? Yok neden ki? Aşk için yaşamalı şimdi. Ben aşkın zenginiyim, çok sevildim, terk edildim, yine sevdim. Aşk için ölmeli mi? Yok neden ki? Aşk için yaşamalı şimdi. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben, derinden. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben, derinden. Hayalim büyük beden, üzülmem. Seneye de kurarım ben, düşünmem. Kendimden geçtim aşka düşerken, hem gerçek hem de yarı düşün ben. Hayalim büyük beden, üzülmem. Seneye de kurarım ben, düşünmem. Kendimden geçtim aşka düşerken, hem gerçek hem de yarı düşün ben.
Ay çok güzeldi. Niye gitti, bir şey oldu. Biri bir şey yazmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Sen iyi misin? Selam. Oğlum siz ne kadar acayip insanlarsınız. Ay aklım çıktı. Birden sinirlendim. Birden sinir bastı yine. Ay, çok korktum yani. Oğlum defol git ya. Bak ben yeni bir mesaj gördüm bir de. Biri demiş ki <laughs> çok cringe'sin, egoistsin filan demiş yani biri. Saçma sapan. Neye benziyorum? Yo, erkek falan değilim. Sadece erkekçe büyüdüm diyelim. Acaba insan alabiliyor muyum ya? Aslında insan alamam aslında da. Dur bir dakika. Hayır ya, ben istemiyorum. Senden mi korkacağım oğlum ben? Bak şarkı açtım, şarkı gitti.
Ruhum bir gemi ve ben tam kalbimden yelken açtım gecelerden. Deli deli esen rüzgarım ben, yol yakınken geri dönmem. Ruhum bir gemi ve ben Tam kalbimden yelken açtım gecelerden. Deli deli esen rüzgarım ben, yol yakınken geri dönmem. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben, derinden. Aşkın yerlisiyim ben, hem de bir göçmen. Medcezirim ben, derinden. Hayalim büyük beden, üzülmem. Seneye de kurarım ben, düşünmem. Kendimden geçtim aşka düşerken, hem gerçek hem de yarı düşüm ben.
Bugün yaşadığım bir şey anlatacağım. Arapça bilmiyorum, iyi misin? Ben Arapça bilmiyorum. Ben Türk'üm, Türk kardeşiyim ben. Arapça bilmiyorum. Bugün yaşadığım bir olayı anlatayım mı? Ya beş kişi var canlı yayında. Bir tane Arap bir kız var. Erkek de olabilir, bilmiyorum. O yazıyor. Onun da dediğini anlamıyorum zaten. Niye Türkçe konuşmuyorsun? Merhaba. Arapça konuşuyorsun. Sadece yanında Türkçe yazılar çıkıyor. Anlamadım gitti, neyse boşver. Evet, bugün şey yaşadım böyle. Bir tane kız bana istek atmış. İngiliz bir tane kız. Sonra ben de kabul ettim. Öylesine sohbet edelim, sık sıkkınlığım gider diye.
Sonra işte konuştuk böyle. Dedi sen YouTuber mısın? Böyle dedim ne oluyor lan yaptım böyle bu <laughs> Türk mü lan yaptım. Sonra bir baktım kız beni tanıyor ama İngiliz. Garip oldum biraz, utandım. Utandım yani. Ama çok da sevindim bu arada. Bir, ne? Türkçe falan konuşmuyorsun abi, iyi misiniz siz ya? Arapça var ya şu an benim karşımda. Lan ben mi körüm? Ama bazı İngilizlerle konuştuğumda mesela böyle benimle dalga geçiyorlar. Ben Türk'üm diyorum mesela. Geliyorlar engel atıyorlar ya da dalga geçiyorlar. Türk bayrağı şey falan yapıyorlar böyle. Çok sinirim bozuluyor. O isim miydi? <laughs> La o isimmiş. Ben onu yazı sanıyorum. Abi beynime... Ay Allah'ım. Korece olamaz. Sallam, sallayacağım şimdi hangi dil olduğunu bileyim. Sallıyorum. Kazakistanca mı? Günaydın. Şş, se sessiz olun, hiç kimseye söylemeyin ama ben bugün sabahladım da. İyiyim. <laughs> Lan sen benim, bizim sınıfta olmayasın. Sen kimsin? Adın ne senin?
Tatlış ben. Ha yok yok, bizimki Kevser'di. Aşkın yerlisiyim ben. Gece boyunca kendi kendime konuştum böyle. Hep sizden bahsediyorum kendi kendime. Vallahi yemin ederim. Siz şimdi bana inanmayacaksınız. Ama ben ciddiyim. Lan niye? Abi. Arkadaşım arıyor arkadaşlar. Aa. Dur bir dakika. Geldim. Ya fotoğraf mı atayım şimdi? Arkadaşlar ben kapatıyorum bir dakika. Biriyle konuşacağım da o yüzden özür dilerim. Sonra bir daha açarım arkadaşlar. Şu an bay bay. Görüşürüz.